Ha, ne oldu? Az önceki demek ki bir rüyadı. Bu ama rüya galiba değil. Acaba uyandım mı? Bakayım, bakayım. Çok güzel. Çok güzel.
Bu da bir rüya. Bu da bir rüya. Kalkamayacaksın. Sonsuza kadar buradasın.
Senin o kimin yüzünden?
Ama büyücünün yüzünden. Onu rüyanda görmen lazım. Ama o rüyaları sadece bir yılda geliyor.
Kimi öldürmem lazım? Kimi?
Büyücü ama ölümsüzdür. Bir yolu vardır. Şapkasını çıkartmak.
Tamam, ben kendimi hazırladım.
Güçlen. Hazırla kendini.
Hazırladım.
Saldıracağız birazdan. Ama ilk önce ben senin birazcık butundan yiyeceğim.
Bakayım.
Ham yam yam.
Ay, neyimden?
But. Tavuk budundan.
Al, kafanı parçaladım.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
İşte bak böyle öldürsün beni arkadaşım sen.
Öldüğümü sanma. Ha.
<laughs> Kendini öldürdün lan.
Ha. Senin yüzünü parçalarım.
Ölmedim ki hala.
Ben ölümsüzüm, anlamıyor musun?
Hala. Tamam, hepsini galiba öldürdüm.
Bu da bir rüya. Ha.
Ne oluyor?
Ha.
Ha, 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 sizin hepinizi öldüreceğim. Büyücü geldi.
Biz hayaletiz.
Galiba büyü, büyücü geldi. Ha. Merhaba canım. Canım yani kötüm. Ha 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 ha.
Hazırlanıyorum ben. Benim sesim değişebilir.
Sen nasıl büyücüsün?
Ben kendim kafamı parçalamayı başardım. Ama nasıl olur?
Kendini öldürdün bir kere.
Rüyadan kalkıyordur. Çuu!
Ha?
Bu dünyanın en iyi rüyası.
Evet.
Değil mi? Bu dünyanın en iyi...
Evet. Evet. Yapamadım. Ya. En sevdiğim baloncuklar.
Merhaba, ben karpuzum.
Çok güzel.
Yiyecek mi beni?
Arkadaş, arkadaş uyalım mı?
Alalım.
Peki ya bunlar benim artık.
Beni yiyecek mi? Beni yemek istiyor musun?
Seni yemeyeceğim. Sen benim dostumsun. Kaç gündür yemiyorum ya ben gerçek hayatta.
Ye. Arkadaşını ye.
Benim arkadaşım corn.
Beni de ye.
Yani şey, Apple.
Beni de ye.
Bir kere sen meyve değilsin. Sen bir kere baloncuksun.
Beni de ye.
Çok eğlenceli. Ne oldu?
Beni de ye.
Çok eğlenceli.
Beni de ye.
Ama en sevdiğim Ama yatağımı kırdım ya.
Beni de ye. Ve beni de ye.
Seni
Benim tatlısından yemek ister misin?
Hayır, çok kötü. Çok eğlenceli bu rüya.
Ve baloncuğu da ye.
Bu son, bu son rüya mı sizce?
Rüyadan kalkıyoruz.
Tamam. Bu gerçek rüya mı? Çünkü benim benim de şeyimde böyle bir şey var. Yatağım da böyle. Bir de benim hiç oyun bir de benim böyle.
Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Hepinizi seviyorum.
Beni de seviyor musun?
Seviyorum.
Beni sevmiyorsun sen.
Seni seviyorum.
Ah.
Seni seviyorum. O zaman sen git.
Seni. Hayır. Seni seviyorum.
Şu, bu benim rüyam.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
İstediğim şeyi yapabilirim.
Aa, aa ben ölümsüzüm. Seni ee.
İstemediğim, ay istediğim bir şeyi götürebilirim.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Hepinizi silebilirim.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Birimiz kalalım. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Beni seviyorum. Seni seviyorum.
Hepinizi hatta sileyim.
Seni seviyorum.
Uy, gold, gold plate geldi.
Bu bir rüya. Bu bir rüya. Bu bir rüya.
Yok, ben hiç uyanmak istemiyorum. Size diyorum.
Hayır, uyanacaksın.
Hayır, uyanmayacağım.
Uyanıyorsun.